Herkese günaydın arkadaşlar. Yepyeni bir vlogun kafasıyla karşınızdayız. Şimdi ben bu videoya iki üç gün önceden başlamak istiyordum ama tabii ki son güne bıraktım. Yoğunluk vardı. Arkada da bir kardeşimiz var. Siz onu görmeyin. <laughs> Arkada Gözde Pastanesi yazıyor. Ekranımızı unutmayın. Ne yapıyoruz? on yedi Kasım iki bin yirmi dört tarihinde, yani bugün Evliya Motors'un orada üç tane büyük sponsorla Gözde Pastanesi, Şerit Oto Parfüm ve Bir Churchill sayesinde etkinliğimize başlayacağız Allah izin verirse. Şu anda saat on oldu mu? onu yedi geçiyor. Saat on üç sıfır sıfırda Evliya Motors'tayız. Tabii ki bu videoyu izleyenler etkinliğe gelmiş olacak büyük ihtimalle. üç gibi de Gözde Pastanesi'nde olacağız. Bakalım ne araçlar gelecek. İddialı araçlar var. Bakalım neler olacak, neler bitecek göreceğiz. Şimdi yoldayız. Gazlıyoruz. Yusuf Bey de yeni araba almış, Mercedes. Neydi bu?
Abi C iki yüz iki bin yirmi bir yirmi iki trafiğe çıkıştı.
Duydunuz.
Güzel.
Önceki, önceki arabası hem Instagram'da hem de YouTube'da shortlarda patladı. Ne iş yapıyorsun kardeşim meselesi.
A iki yüz.
<laughs> Kurgu dediniz. Evet, kurguydu.
Evet.
Kusura bakmayın. <laughs> Ama tuttu mu?
<laughs> Yalan söylemeye gerek yok.
Tuttu. Tuttu mu? Tuttu şimdi kardeşim.
<laughs> Yani.
Yani Jake Paul'la Mike Tyson'ın maçı da kurguydu. Kusura bakmayın yani.
Yani orası öyle.
Yani kurgu olmadan bir şey olmuyor. Neyse. Görüşürüz hadi. İzlersiniz videoları, yorumlara bekliyorum. Bay bay. Gözde Pastanesi. Menemen. Ekeke.
Vay be.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi etkinlik alanına geldik. Araçları yıkamaya verdik ama daha hiçbir şekilde araç gelmedi. Arka boş gördüğünüz gibi. Adam burada geziyor yanımda. <laughs> Nerelere düştüm diye düşünüyordur kesin. Araçlar yıkamada, birazdan göstereceğim araçları. Maserati ile Vito, ayrıyeten normal Mercedes. Diğerleri de gelecek. Bekleyin birazcık. Zamanı var onların da. Şimdi araçların yıkama olduğu yeri göstereyim size. Şimdi arkadaşlar araçlar burada bakın. Maserati, Mercedes, diğer Mercedes, Vito. Dört tane aracımız orada. Yerimiz boş zaten. Geldiklerinde o şekilde yerleştireceğiz hepsini. Buradan da bu şekilde burada yıkatıyoruz. Araçlar da duruyor. Şimdi biz de bir kahvaltı yapalım, ondan sonra görüşürüz. Şimdi arkadaşlar etkinlik alanındayız. Nissan G T R otuz beş ile M üç geldi gördüğünüz gibi. Birisi Halil abimizin, birisi ise İlteş abinin. Az çok biliyorsunuz zaten bunlar zamanında siz de çok gördünüz ettiniz. Hatta bunlarla ilgili videolarımız da var. Bazı kişilerimiz araçlarını yıkatmaya gitti. Bakalım burası gayet bir yoğun olacak, güzel olacak, dolacak. Hala da yerimiz mevcut. Bakalım neler olacak. Gördükçe insan bir tuhaflaşıyor, güzelleşiyor. Bakacağız, göreceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi hepimiz toplandık buradayız. Gördüğünüz gibi ortam bu şekilde. Gelen herkese çok teşekkür ederim. Yani çekemedim birçoğunu ama Enes biliyorsunuz ki kameramanım kendisi. O çekiyor. Ondan büyük ihtimal ekleme yapacağım videoya. Aklınıza gelebilecek her türlü otomobil var. Gelen herkese şimdiden çok çok teşekkür ederim. Ortam çok iyi. Keza içeri ayrı şekilde gidiyor. Ön taraftan size şöyle yoğunluğu göstereyim. Ya aklınıza gelebilecek bir sürü güzel insanlar geldi sağ olsunlar. Şu şekilde gösteriyorum. Fotoğrafları falan her şeyi ayarlayacağım. Kalabalığı görüyorsunuz. Yoğunluk bu şekilde gidiyor. Bakalım neler olacak, neler bitecek, ona göre ayarını falan yapacağız. Drone da zaten havada geziyor. Karşıda bir tane drone var. Bu şekilde çekimleri yapıyoruz. İşte gördüğünüz bu şekilde güzel makinelerimiz, cihazlarımız da burada geziyor. Ayrıyeten böyle bebek gibi araçlara da devam ediyoruz arkadaşlar.
Silvia.
Silvia gel. Aa.
Evet, böyle iyi.
Da bence video abi.
Köprüden mi?
Sonra bir de kardeşimle beni çek.
Orçun, Orçun deliriyor.
Aa ne?
Olabilir, bırak.
Güzel boyamış neyse. Tam böyle mi kalacak?
Ya.
Görüşürüz.
Kanka biraz sağa git. Kanka biraz sağa geçer. Gel.
Evet ben gidiyorum.
Dur.
Gidiyorum ben. Gönder ne varsa.
Bekle.
Herkes sıkıntı yok. Gelsinler, sorun yok.
Yavaş. Şimdi kalk abi durup.
İlerlemesin.
Bir dakika.
Güzel. Yavaş abi yavaş.
Maserati'yi gözüne kestirdi o sanki ama. G T R bir koyuverse güzel olur ama. Çıkar ondan ya.
Bak. Sağ ol.
Evet arkadaşlar, şimdi çıktık Menemen'e doğru gidiyoruz. Ee, Allah izin verirse oraya varacağız. Arkamızda da araçlar var. Bakalım nasıl olacak. Camı indirim de birazcık yavaş yavaş gidelim. Diğer araçlar da gelsin. Ağırlaş birazcık. Tamam mı? Diğer araçlar da geliyor şimdi. Ağır ağır gördüğünüz gibi Porsche Taycan. İşte diğer mesela biri oradan basıyor gidiyor. Çok iyi bir şekilde ilerliyoruz böyle. Nasip olursa Ford Mustang falan var. Evo var.
Taycan'ı böyle yandan da çek abi.
Taycan'ı bu şekilde alabilirim. Arkada bir tane Evo var. Mustang'imiz var. Halil abimiz geliyor.
Mustang'imiz geliyor.
G T R falan. Bu şekilde yanlardan gazlıyorlar gördüğünüz gibi. Yani çok güzel bir etkinlik oldu. Gelen giden herkese çok teşekkür ederim. Gayet iyiydi. Bakalım daha fazla neler olacak. Oraya gidince orada da çekim yapacağım. Şimdi Menemen girişindeyiz arkadaşlar. Bir tane G T R'ımız var. Dodge'umuz var. Chevo'muz var. Özel Azerbaycan'dan geldi. İleride Mercedes var. Taycan var. Bir tane Mercedes de şimdi e, Mustang'de geliyor. Zaten etkinliğin videoları geldiği zaman paylaşacağım size. Halil abi sağ olsun. Kendisi burada. Mustafa abi sağ olsun. Ve diğer araçlar da bu şekilde gidiyor.
Ee, şeye gel.
Birazdan Evo geldi bir tane de. Bu da bu şekilde köşeye çekiyor. Böyle gidiyor arkadaşlar. Birazdan garaja gireceğiz. Garaja girdiğimizde de Gözde Pastanesi'nin önündeki yere park edip güzelce ben yemek yiyip içip takılacağız. Ortam bu şekilde gidiyor. Bakalım iki arabamız daha var. Bu şekilde etkinlik videosu geldiği zaman araya koyarım, paylaşırım. Çok iyi olur. Sizin için de izlerseniz sevinirim. Gayet iyi gidiyor şu anda. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, şimdi Menemen'e girdik. Gözde Pastanesi'ne doğru gidiyoruz. Yani arkamızda dolu bu şekilde.
Yavaş yavaş bakalım mekana doğru gidiyoruz. Sevgili abilerimiz, kardeşlerimiz geldi. Hepsine çok çok teşekkür ederim. Bu şekilde gidiyoruz gazlıya gazlıya, bakalım neler olacak, neler bitecek. Onunla ilgili gelen giden herkese şimdiden çok çok teşekkür ederiz. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Gayet iyi gidiyor. Birazdan Gözde Pastanesi'ne doğru giriş yapacağız. Yanımızda da Yusuf Bey var. Gelen herkese çok çok teşekkür ederiz şimdiden. Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün bir etkinlik gerçekleştirdik. İzmir'de Evliyaoğlu Motors'la beraber dört tane sponsorumuz vardı. Birisi Gözde Pastanesi, birisi bir Churchill, birisi Otokokusu, Manisa'dan Şerit Otokokusu sağ olsun. Ve tabii ki güzel geçti. Bu video büyük ihtimal kapanışı olacak. Araya koyabildiğim kadar Reels ve böyle bu şekilde geniş çektiğim videolara koyacağım. Çünkü o etkinlik alanında o kadar yoğundu ki ben oradan oraya geçtiğimden dolayı çekim yapamadım. Ama çekim yapan bütün arkadaşlarıma, kardeşlerime teşekkür ederim. Onların videolarını editleyip koyacağım. Ayrıyeten Enes'in hem çektiği videonun normal drone şekli hem de normal bu şekilde kare şeklinde olan videosunda koymuşumdur zaten, izlemişsinizdir. Bir dahaki etkinliklerde, bir dahaki güzel videolarda, vlogun kafalarında görüşmek dileğiyle hepinize teşekkür ederim. Etkinlikle ilgili yorumlara güzel mesajlarınızı veya beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek dileğiyle.